Günümüzde bazı çevreler Nusayri denilen Arap Alevilerinin Hazreti Ali Efendimiz'i haşa Allah kabul ettiklerini uydurmaktalar. İslam tarihinde gulat inancı olarak zuhur eden bu sapık düşünce ilk olarak hariciler tarafından ortaya atılmıştı. Özellikle İmam Muhammed Bakır ve oğlu İmam Cafer gulat inancına şiddetle karşı çıkmışlardır. Gulat, Ehl-i Beyt Mektebi'nin merkezi konumundaki Küfe şehrinden yayılmış din dışı akımlardan biridir. Emevilerin son dönemlerinde artış gösteren bu sapık görüş, Resulullah'tan sonra Ali'den daha üstün biri yoktur. Hak Teala onların suretinde zuhur etmiş, onların diliyle konuşmuş, onların elleriyle tutmuştur şeklinde hezeyanlar yaymıştır. Bu sapık görüşün İmam Muhammed Bakır dönemindeki lideri Muire bin Said el-İcli'ydi. Muire, Ebu Cafer'in huzuruna çıktı ve şöyle dedi: Gaybı biliyorum de, sana Irak'ı sunayım. İmam Bakır onu sert bir şekilde itti, ondan yüz çevirdi. Düşüncelerinden dolayı ona beddua etmiştir. Allah Muire'ye lanet etsin, bizim adımıza yalan söylüyordu. İmam Bakır, Gulat'ın diğer liderlerinden Benan et-Tebban hakkında da beddua ederek şöyle buyurdu: Allah Benan et-Tebban'a lanet etsin. Çünkü Benan babam adına yalan söylüyordu. İmam Cafer dönemindeki Gulat liderlerinden Ebul Hattab, Ehl-i Beyt imamlarının peygamber olduklarını, ardından da tanrı olduklarını öne sürdü. İmam Cafer'in zamanının tanrısı olduğunu söyledi. Onun görünen şahıs olmadığını, ancak bu aleme indiğinde bu surete girdiğini, insanların da onu bu surette gördüklerini iddia etti. İmam Cafer-i Sadık Gulat'la açıkça mücadele etmiştir. İsa Cürcani diyor ki, İmam Cafer'e Gulat cemaatinden duyduklarımı size söylememi ister misiniz dedim. İmam şöyle buyurdu: Ben de onların bazısı Allah'ın yerine sana ibadet ediyorlar ve diğer bazısı da senin peygamber olduğunu söylüyorlar. İmam aleyhisselam bunu duyunca o kadar ağladı ki mübarek yüzü gözyaşlarıyla ıslandı. Sonra buyurdu: Allah onları benim elime verir de öldürmezsem Allah evlatlarımı kendi elimle öldürsün. Meyser'den gelen rivayette İmam Cafer'in yanında Ebul Hattab'dan Gulat'ın kurucusundan söz ettim. Bir yastığa yaslanmıştı. Hemen doğruldu. Allah'ım, meleklerin ve bütün insanların laneti Ebu Hattab'ın üzerine olsun. Allah'ı şahit göstererek diyorum ki o kafirdir, fasıktır, müşriktir. O Firavun'la birlikte sabah akşam en şiddetli azaba uğratılacaktır. Ehl-i Beyt imamlarının lanet ettiği ve kafirliktir dediği bu sapık düşünce bugün Arap Alevisi olan Nusayrilerin inancıymış gibi gösterilmeye çalışılmaktadır. Ve gerçekle alakası yoktur.
Dünkü yazımızda Hazreti Ali'nin yanında yer alan ilk kişilerin Hazreti Peygamber'in yakın arkadaşları ve seçkin sahabeler olduğunu belirtmiştik. Nasıl ki İslam tarihinin ilk dönemlerinden itibaren İbn Sebe masalıyla Şii dünya karalanmaya çalışılmışsa, Gulat gibi sapık akımlarla da İmam Ali taraftarları batıldaymış gibi gösterilmeye uğraşılmıştır. Günümüzün İbn Sebeleri hayal kahramanları değildir. Maalesef İslam adına ortaya çıkmış ama geçen zamanda Amerika Birleşik Devletleri'nin etkisinde kalarak İslam'a ihanet etmiş kişilerdir. Afganistan'daki Hikmetyar buna örnektir. Sovyetlerle mücadelesinde Afganlıların yanında ama Amerika Birleşik Devletleri ile beraber hareket etmişti. Amerikancı olduğu herkesçe bilinmektedir. İhvan-ı Müslimin Mısır'da İngiliz işgaline karşı kurulmuştu ancak bugün Amerika Birleşik Devletleri yanlısıdır. Bundan otuz yıl evvel ülkemizde Ankara'da, Konya'da ve İzmir'de ilahiyat fakültelerinde Hristiyanlık dersleri veren Thomas Mitchell de aynı kadronun adamıdır. Suriyeli kadınları göreve çağıran müftünün veya Müslüman kanı akıtmak caizdir diye beyan eden Mısırlı Yusuf el-Kardavi'nin İslam adına bir Kur'an ayetine veya Hazreti Peygamber'in hadisine dayanarak fikir beyan ettiğini kim iddia edebilir? Öyleyse bugün İslam adına söz sahibiymiş gibi hareket eden pek çokları A B D'nin sözcüsü haline gelmişlerdir. Şiilik ve Hazreti Ali'yi sevmekse bu çevrelerin İslam'ı karalama uğraşlarında bir malzeme olmuştur. Profesör Doktor Haydar Baş.